Dünkü maç nasıldı ama?
Süperdi oğlum ya.
Sınava çalıştın mı?
Hangi sınava?
Yuh yani. Belgin Hoca sınav yapacak ya oğlum.
Ah be, o bugündü değil mi?
Unuttun mu yoksa?
Tamamıyla. Hiç çalışmadım oğlum. Gözünü seveyim, ne yapıp edip iptal ettirelim. Yoksa kesinlikle sıfır alırım.
Tamam tamam, bakarız bir çaresine.
İnşallah.
Sınav var bugün değil mi ya? Evet. Çalışmadım.
Arkadaşlar ya, şu sınavı iptal ettirelim.
Hı? Evet.
Niyeymiş?
Hiç çalışamadım ya.
Evet ya, hiç çalışamadım.
Sınav olduğunu unutmuşum.
Ama biz çalıştık.
Hadi be.
Evet, neden iptal olsun ki? Aynı stresi bir daha mı yaşayacağız?
Ben de çalışamadım. İptal ettirelim, ne var?
İşte.
Nedenmiş, çalışsaydınız?
İnekler ne olacak?
Ya üf.
Aman ya.
Ne olacak işte inekler.
Merhaba canlarım. Geldim. Geçin yerlerinize. Geçin, geçin, geçin. Buyurun oturun. Hadi bakalım. Kaldırın kitapları, defterleri.
Öğretmenim, sınavı erteleseniz.
Evet ya.
Ya bizde gece elektrikler kesildi de.
Evet evet.
Evet öğretmenim, bizde de sular kesildi.
Ya.
Arkadaşlar, biraz daha yaratıcı yalanlar söylemenizi beklerdim sizden. <laughs> Hadi bakalım, sınav zamanı.
Öğretmenim haftaya erteleseniz.
Ama biz çalıştık. Evet. Şimdi haftaya tekrar mı çalışacağız?
Ne var? Ölür müsünüz çalışsanız?
Tamam. Tamam, bir dakika. Oylama yapıyoruz o zaman.
Tamam, oylama yapalım.
Değil mi? Oylama yapalım.
Sınav olsun diyenler. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi olmasın diyenler.
Olmasın.
Sınav zamanı.
Of, of. Alacağınız olsun kızlar.
Hazır mıyız? Dağıtıyorum.
Ya
Kalemim yok. Göstersene.
Selim.
Nasıl gidiyor ya? Al bak, hayatıma tertemiz bir sayfa açtım.
Arkadaşlar ne konuşuyorsunuz? Bakın söyleyeyim size. Kopyadan hiç haz etmem. Sıfırı basıveririm.
Bu ne biçim soru be? Kızlar bitirdiniz bizi, helal olsun. Özlem sen bilirsin duble cheeseburgerim. Geviş getirenlerin sindirim sistemleri nasıl çalışıyordu?
Oturun oturun. Pardon, sınav mı yapıyordunuz?
Mahsuru yoksa evet.
Bir duyurum olacaktı.
Duyurun o zaman.
Okulumuzda yeni bir uygulama başlatıyoruz.
Bakma.
Aranızdan bir öğrenci temsilcisi seçeceksiniz. Bu temsilci okulda sizler için yapılacak her türlü faaliyetten sorumlu olacak. Sizin de temsilciniz aracılığıyla söz hakkınız olacak. 2 gün süreniz var.
Kendi aranızda mı belirlersiniz, seçim mi yaparsınız bilmem. 2 gün sonra bana sonucu bildirin.
Sağ olun hocam.
En kısa sürede bildireceğiz.
E hadi ama. Dikkatinizi dağıtmayın. Çok az zamanınız kaldı.
Hiçbir şey yapamıyoruz
Bakma diyorum.
Selim, önüne dön. Evet, alayım Özlemciğim.
Buyurun hocam.
Mersi, alayım kağıtları. Teşekkürler. Evet.
Azıcık kopya verse olmayacak.
Okuldaki öğrenci temsilciniz kim olacak bakalım?
Tabii ki ben.
Yok ya, nereden belli?
Ne demek nereden belli? E ben olacağım tabii ki.
Hayır efendim, oylama yapacağız. Kim daha çok oy alırsa o olacak.
Hı hı.
Seçim de yapsak yine de temsilciniz ben olacağım, görürsünüz.
Hı hı.
Ya.
Centilmen olun biraz.
Aman.
Ne varmış Petek olsa?
Şuna bak.
Siz de işinize gelince centilmen olun. Siz erkeksiniz diyorsunuz. İşinize gelmeyince aa ama kadın erkek eşittir diyorsunuz. Bir karar verin artık isterseniz.
Çak çak çak.
Üf, tamam tamam. Benim için fark etmez. Oylama yapalım. Kim seçilirse o.
Bence de.
Bence de.
Anlaştık öyleyse değil mi?
İyi dersler çocuklar.
Hadi.
Tamam.